Ardi 60 farklı bilmediğimiz Minecraft bilgisi videosu izliyoruz. 10 dakikaya 60 farklı Minecraft bilmediğimiz bilgi vermiş. Bakalım bunu izleyeceğiz. Hadi bakalım. Chat'e bir selam söyleyelim. YouTube selam. Yayınları izlediğin için teşekkür ederim. Tekrarla beraber tepkileri ve yaptığın için gerçekten çok hoş, çok güzel bir şey yani. Hani ben tepki çekiyorum abi. Adamın videosunu izliyorum. Bir şeyler söylüyorum. Beni izliyorsun. Teşekkür ederim. Olabildiğince senin izlemen için de verimli bir şekilde izliyorum. Senin de rahat izleyebileceğin şekilde izlemeye çalışıyorum. O yüzden abone ol, beğen.
Devasa bir kum dalgasından bilinmeyen gizli büyülere. İşte karşınızda sadece bir beğeni ve abonelik karşılığında anlatacağım Minecraft'taki 60 farklı bilgi.
<laughs>
Oyundaki en küçük canlı nedir? Bunun
Bir beğeni ve abonelik karşılığında vereceğim 60 bilgi. Eyvallah. Okey, hadi büyütelim, izleyelim.
yavru tavuk veya 0.35 blok büyüklüğündeki kirpi balığı olduğunu düşünebilirsiniz. Ama ikisi de cevaba yakın bile değil. Oyundaki en küçük ikinci canlı 0.2 blok uzunlukta yavru kaplumbağa. Birinci en küçük
Aa, kaplumbağa en, en küçük değil miydi?
canlı ise 0.08 blokla iribaş yani yavru kurbağadır. Eşyalar yer altına sıkıştığında yüzeye çıkarlar. Bu mekaniği kullanarak bir eşya tüpü yapabilirsiniz. Bir fırlatıcıyı yukarı bakacak şekilde koyun ve üstüne camdan bir tüp yapın. Fırlatıcıdan çıkan eşyalar camın içinden hızlıca yukarıya doğru fırlayacaktır. Fırlatıcıları zırhı doğrudan üzerinize giymek için de kullanabilirsiniz ancak bilmediğiniz bir şey var ki o da bunun atlarda da işe yaramasıdır.
Hoşmuş.
Fırlatıcıyı atınıza doğrultun ve böylece hem zırhı hem de eğeri ata giydirebilirsiniz.
Aa.
Minecraft'ın Bedrock sürümünde bazı iskeletler yerden bir kılıç alabilir. Hatta aldıkları
Oo.
kılıçla size saldırabilirler bile. Oğlum kılıcımı çaldın lan, tamam sende kalsın. Çalışan bir ayna yapabilirsiniz. Yani sayılır. Bir boyalı cam üzerine bir domuz yerleştirin ve alt tarafa bir bariyer koyup üzerine bir domuz daha yerleştirin. Sonra alttaki domuza isim etiketiyle Dinnerbone ismini verin. Bunun sayesinde bir ayna illüzyonu
Ha, evet.
oluşturabilirsiniz. Süngerlerin Nether'da kuruduğunu neredeyse herkes biliyordur ama bunu normal dünyada da yapabilirsiniz. Oyunun Bedrock sürümünde süngerlerinizi çöl gibi kuru bir biyoma yerleştirirseniz bir süre sonra kuruyacaklardır. Artık süngerlerinizi kurutmak
Aa, oğlum Bedrock'ta çok ilginç şeyler var ya. Biz bunları niye Java'da yaşamıyoruz?
için fırına ihtiyacınız yok. Arbaletleri doldurmak çok ama çok uzun sürer. Ama her ok attığınızda başka dolu bir arbalete geçerseniz onları makineli tüfek gibi hızla ateşleyebilirsiniz. Partiküller güzeldir ama onları
Java'da sana yok diyorlar.
çok daha güzel yapabilirsiniz. Lav damlacıkları, ağlayan obsidyen ve istediğiniz tüm partikülleri komutla ortaya çıkarabilirsiniz. Benim favorim kiraz yaprakları çünkü bir araya geldiklerinde müthiş bir görüntü oluşturuyorlar.
Oha.
Bir kum dalgası nasıl yapılır? Alt tarafa ruh kumlusu, üstlerine ise kum ve tabela koyarak bir piramit inşa ederseniz en alttaki tabelayı kırdığınızda tüm kum zıplayan bir dalga halinde düşecektir. 1.15 sürümünden önce bazı blokları kırmak
Havalı, tatlı. O kumlarla bir de tuzak yapılabiliyor. Eğer ağ koyarsan ve şey koyarsan, ruh kumu koyarsan bu birlikte çekiyor. Bayağı bir hoş.
için İpeksi Dokunuş kitabını kullanabiliyordunuz. Böylece hem istediğiniz bloğu elde edebiliyordunuz hem de aletlerinizin dayanıklılığı azalmıyordu. Aynı şekilde Alevden Çehre kitabını da canlıları ateşe vermek için kullanabiliyordunuz. Eğer bir sürü sculk sensörü yerleştirip üstlerine demir tuzak kapısı yerleştirirseniz harika bir dalga yapabilirsiniz. Tuzak kapıları kapandığında ses çıkararak baştaki sculk sensörlerini yeniden aktifleştirir ve sonsuz bir döngü yaratır.
<laughs>
Böylece bu çılgın desenleri elde edebilirsiniz.
Çok havalı bu arada.
Eğer bir fırlatıcı kullanırsanız köylülere zırh giydirebilirsiniz. Bunun sayesinde bir köylüye dikenler büyüsü veya bir bal kabağı koyabilirsiniz. Ama dikkat edin, eğer Java sürümünde köylü bir zombiye dönüşürse üstündeki her şey yok olur. Bir creeper'a dokunmak sizce nasıl hissettirirdi? Minecraft'ın yapımcısı Notch, gerçek
Bu ne? <laughs> Bir Creeper'a dokunmak nasıl hissettirirdi? Creeper sana dokunacağım.
hayatta bir creeper'a dokunmanın kuru yapraklar gibi çıtır çıtır bir his vereceğini söyledi. Ya bu gerçekten iğrenç. Bu gördüğünüz beşli bir domuz spawnerı.
Gerçekten iğrenç.
Oyunda görebileceğiniz en nadir hatalardan biri. Eğer hatayı görmek istiyorsanız 1.16 sürümünde bu seed'e girebilirsiniz. Vagonlardan bir görsel illüzyon yapmak için birkaç tane güçlendirilmiş ray ve vagon kullanmanız yeterli. Zaten oldukça rahatlatıcı ama bunlardan daha fazla yaparak çok güzel bir dalga elde edebilirsiniz.
Oha.
Minecraft Pocket Edition'da bir Nether reaktör çekirdeğini etkinleştirirseniz etrafındaki tüm bloklar parlayan obsidiyene dönüşürdü.
Oldlar bilir.
Harika olan kısmı ise parlayan obsidiyeni bu aşamada kırıp elde edebilmenizdi. Keşke Java sürümünde de olsa. Bu bloğu sakın kırmayın. Tabi gerçekten rahatlamak istemiyorsanız. Bu ametist bloğu kırdığınız anda kendini yeniliyor. Siz de verimlilik 10 bir kazma ile onları çok hızlı bir şekilde kırıp rahatlayabilirsiniz. Bir shulker kabuğu olmadan neye benzerdi? Görmek için shulker'a bir görünmezlik iksiri atın. Yani neden yüzünü sakladığını anladım gibi. Eğer bir bal kovanının altına altın cevheri yerleştirirseniz sanki
Bu benim kötü anılarımı tetikliyor.
bal kovanından bal damlıyormuş gibi gözükecektir. Eğer bir bal kabağının veya karpuzun üstüne deniz hıyarı yerleştirirseniz çok tatlı bir sap görüntüsü elde edebilirsiniz. Çürük etlerinizi yok etmenize gerek yok. Çürük et neredeyse tamamen gereksiz çünkü yerseniz size açlık efekti verecektir. Ama onu köpeğinize yedirirseniz negatif etkilerden etkilenmez. Hatta iyileşir.
Aa.
Balık tutmanın en iyi yolu nedir? Aslında duruma göre değişir. Eğer
Gerçekten bilmediğim bayağı bilgi var bu arada.
hedefimiz balık yakalamaksa sığ bölgelerde balık tutmalısınız. Çünkü daha az hazine ve daha çok balık elde edebilirsiniz. Ancak büyülü kitaplar elde etmek istiyorsanız derin sularda balık tutmalısınız. Böylece oltanız en az 5x5x4'lük bir su alanıyla çevrili olur. Bambu gibi bazı bloklar en alttaki bloğu kırdığınızda tamamen kırılır.
Oğlum harbi bilmediğimiz bayağı bir şey varmış. O ben balık tutma mekaniklerini falan bilmiyorum mesela.
Yani çok uzun bir tane yapar ve alttan kırarsanız tüm kule kırılacaktır. Bunu kaktüs, şeker kamışı ve benim şahsi favorim olan sarkıtlar gibi diğer bloklarda da yapabilirsiniz. Oğlum çok rahatlatıcı lan. Hayatta kalma modunda ganimet büyülü bir yaya sahip olabilirsiniz. Normalde yayınızda ganimet büyüsü basmanız imkansızdır. Ancak sağ elinizde bir ganimet kılıcı ve diğer elinizde bir yay tutarsanız ganimet etkisi yayınıza uygulanacaktır. Daha da tuhafı ganimet hatasının kartoplarıyla da çalışmasıdır.
Aa.
Böylece Nether'da ekstra blaze çubuğu alabilirsiniz. Minecraft'ın ilk sürümlerinde, yani çalışma masaları eklenmeden önce oyuncular nasıl üretim yapardı? Aslında oyunda çalışma masası vardı. Bunu yapmak için tek yapmanız gereken B tuşuna basmaktı. Bu devasa sarkıt kulesini saniyeler içinde kırabilirsiniz. Eğer bu gözlemciyi etkinleştirirsem tüm sarkıtlar kademeli olarak kırılacaktır. Bu gördüğüm en havalı şey. Kar golemi ve demir golemi yapmak için oyulmuş bir bal kabağına ihtiyacınız olduğunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Ancak bunun yerine başka bir blokta kullanabiliyorsunuz.
Bunun normal bal kabağı olduğunu düşünebilirsiniz ama şaşırtıcı bir şekilde o bile işe yaramıyor. İşe yarayan diğer blok ise bal kabağı feneri. Fırlatıcıların golem oluşturmak için bal kabağı veya wither oluşturmak için wither iskelet kafası yerleştirebildiğini biliyorsunuzdur.
Fener.
Ancak eskiden gizli bir blok daha yerleştirebiliyorlardı. 1.8.5 sürümüne kadar komut bloğu yerleştirmek için fırlatıcı kullanabiliyordunuz.
Komut bloğu?
Bir baskını engellediğinizde tüm yağmacıları öldürüp köyü kurtardığınız için köyün kahramanı efektini alırsınız. Ama Mojang garip bir şey yapmanıza daha izin veriyor. Efekt komutunu kullanarak etrafınızdaki yağmacılara köyün kahraman efekti verebilirsiniz. Oyunda 127 adet elmas kask takmanın bir yolu var. Kendinize bir eşyadan 64'ten fazla vermeye çalışırsanız envanterinizde ayrılır. Ancak bu komut sayesinde elinde 64'ten fazla eşya tutan bir zırh askısı çağırabilirsiniz. Hatta eşyaları onun elinden bile alabilirsiniz. Envanterinizden tüm elmas kaskları takmaya çalışırsanız hiçbir işe yaramaz.
Ha.
Bunun yerine zırhı elinizde tutup sağ tıklamanız gerekir. Hatta bu göğüslük ve pantolon gibi diğer zırhlarda da çalışır. Bu şimdiye kadar gördüğüm en verimsiz merdiven.
Güzelmiş.
Sadece bir blok çıkmak için 18 blok gerekiyor. Ve çok pratik olmasa da oldukça havalı görünüyor. Vagonlar baloncuklu sularda yüzebilir ve bu özellik sayesinde havalı sistemler yapabilirsiniz. Bir vagonu yeterli hızla gönderirseniz suyun üzerinden sekip tekrar raylara oturacaktır. Fenerlerin altındaki piramitleri
Böyle şey videosu yapacağız ilerleyen zamanlarda. Roller coaster videosu. En iyi roller coaster.
altın, demir, elmas gibi maden bloklarıyla yapabilirsiniz. Hatta blokları rastgele dağıtabilir ve piramitinizi renklendirebilirsiniz bile. Ayrıca bunun sayesinde dış katmanı netherite ile kaplayıp bir netherite fener yapabilirsiniz.
<laughs>
Yontulmuş taş tuğla aslında simetrik değil. Üzerine bir meşale yerleştirerek aradaki farkı görebilirsiniz. Ya bu gerçekten sinirimi bozdu. Bu bir kalkan küresi. MC McKistein tarafından yapılan bu kalkan küresi sayesinde etrafınızı kalkanlarla kaplayabilirsiniz. Canavarlar gelip size saldırmaya çalıştığında kılıçlar aralardan çıkıp canlara vurarak onları öldürecektir. Bu arbelet TNT yağdırıyor. Bunu büyük sarkıtları yok etmek veya bir sürü kediyi öldürmek için kullanabilirsiniz.
Lan kedilere ne yapıyorsun sen? İzleyemeyeceğim.
Şaka şaka, kedileri öldürmeyin. Eğer bir
Aa! <laughs> Adam! Adam! Ne böyle ters köşe yaptı bize ya. <laughs> İnanılmaz ters köşe oldum şu an. Ne böyle ne böyle ne böyle.
Silverfish zehir efektine sahipse yakınında bulunan diğer arkadaşlarının da bloğundan çıkmasına neden olur. Yani enfekte bloklardan oluşan dev bir alan yaratır ve üzerine birkaç silverfish ve zehir efekti atarsanız hepsi birden dışarı çıkar ve tüm blokları yok ederler. Şarjlanmış bir creeper'a görünmezlik efekti verilirse dışındaki mavi efekt hala görülebilir. Yani bir sürü şarjlı creeper'ı üst üste koyarak bu güzel görsel illüzyonu yaratabilirsiniz.
Evet, ben her sabah kalktığımda şarjlı creeper'ları üst üste koyarım ve böyle görseller oluştururum.
Bir lavgezer öldürdüğünüzde nedense ip düşürür ama bunun için aslında çok iyi bir sebebi var. Lavgezerler aslında piglinlerin arbaletleri nasıl yaptıklarını açıklamak için ip düşürürler. Yeni bir dünya oluştururken kumlar bazen havada kalabiliyor. Ama tek bir tanesini kırarsanız etrafındaki tüm kumlarla beraber düşecektir.
Ya da blok koyarsanız.
Özellikle kumun bir sürü bloğa bağlı olduğu yerlerde
Bu benim çok hoşuma gidiyor. Ben böyle çölde gördüğüm zaman yani çok yapıyorum.
Bu inanılmaz rahatlatıcı. Eğer onlarca dirilticiyi yan yana koyup aktif ederseniz bir portal gibi
Evet, bunun shorts'unu yapmıştı, izlemiştim.
gözükecektir. Ardından kemik bloklarını portalın tam ortasına bu şekilde koyup uçlarına merdiven koyar ve biraz uzatıp üstlerine damla taşı sarkıt koyarsanız portaldan çıkan bir el yapabilirsiniz. Minecraft'taki bebek canlılar normalde barışçıldır ve hasar veremezler. Fakat yavru kutup ayıları tamamen bir istisna. Bu canlılar oyunun Java sürümünde vahşiler ve tilkileri öldürmeye çalışıyorlar. Bu çorak arazide hiç yaşam yok. Ama tek bir çim bloğu yerleştirirseniz yavaş yavaş tüm dünyayı ele geçirecektir. Bunu bir
Ama bunu böyle şeyle yapabilirsiniz bu arada. Random tick speed'i arttırarak çok güzel görseller oluşturabiliyorsunuz böyle.
görsel şölene dönüştürmek için bir tarafa miselyum, diğer tarafa çim yerleştirebilirsiniz. İki blok arasında destansı bir çim vs miselyum savaşı olacaktır. Wither ve Ender ejderhasının isimlerinin olduğunu biliyor muydunuz? Minecraft'taki Wither boss'unun adı Simon ve Ender ejderhasının adı geliştiriciler tarafından Jean olarak belirlenmişti.
Aa.
Obsidiyeni kırmak normalde sonsuza kadar sürer ama acele 255 ile değil. Bu efekt sayesinde yüzlerce obsidiyeni anında kırabilirsiniz. Eğer tuzak kapılarını bu şekilde yerleştirirseniz gerçekçi bir kırık kapı görüntüsü yapabilirsiniz. Duvarlarınızın köşe kısımlarını kırıp içlerine tuğla duvar yerleştirirseniz sanki duvarın inşaatı devam ediyormuş gibi gözükecektir. Silverfish'ler sinir bozucu olmayı severler. Bu yüzden bir sürü topladım ve obsidian kutuya hapsettim. Bu düğmeye bastığımda hepsi patlayacak.
Sunucumdaki silverfish'leri Bedrock kutuya hapsettim. Ve attığınız her beğeni bu silverfish'lerin bir saat daha burada kalmasını sağlayacak.
Bu lavuklar gerçekten çok sinir bozucu. Eski yaylarınızı saklayın. Yaylarınızın dayanıklılığı azalıyorsa onları atmayın. Bunun yerine onları fırlatıcı yapmak için kullanın. Çünkü fırlatıcı yapmak için herhangi bir yayı kullanabilirsiniz.
Mantıklı.
Bu mod suyu süper gerçekçi yapıyor. Suyun üzerine kum koymak suyu dışarıya itiyor. Sonsuz su kaynakları diye bir şey yok ve fırlatıcılar sadece bir damla su fışkırtıyor. Eğer bu barajda bir delik açarsam su içeri fışkırmaya başlayacak ve her yeri su basacak. En sonunda barajın dışındaki ve içindeki su seviyesi eşitlenecek.
Oo.
Evini mahvettiğim için üzgünüm. Eğerli domuzlar oldukça yavaştır ancak havuçlu oltaya sağ tıklamak domuzun hızlanmasını sağlar.
Ama modmuş yani.
Daha da şaşırtıcı olan bu domuzların merdivenlere tırmanabilmesidir. Sanırım oldukça güçlü bacakları var. Bir grup vardına kartopu atarak onları istediğiniz noktaya toplayabilirsiniz. Böylece antenleri yanıp sönerek bir daire oluşturacaklar. Sanırım bundan rahatsız oluyorlar. Bir pigline elmas göğüslük atarsanız onu yerden alıp giyecektir. Fakat onu giydikten sonra altın göğüslük atarsanız elmas göğüslüğü çıkaracak ve altın olanı giyecektir.
Bunu biliyorum.
Bu gördüğünüz creeper kafalarından uzak durun. Normal kafalar gibi gözükebilirler fakat yaklaştığınız anda patlarlar. Bunu yapmak için 7 tane kar bloğunu üst üste koymanız ve üstüne creeper düşürmeniz gerekli. Etrafına creeper kafası koyduğunuz zaman arkadaşınız hiçbir şey anlamayacak ve ölecek.
Neden Arap skin'i var orada?
Oltalara takabileceğiniz 4 farklı büyü bulunuyor. Peki ya havuçlu oltaya? Havuçlu oltaya büyü basmaya çalıştığınız zaman hiçbir şey olmaz. Ancak 1.8.2 1.6 sürümünde büyülü bir oltayı havuçla birleştirerek büyülerin aktarılmasını sağlayabiliyordunuz. Demir blok gibi geniş bir eşyayı eşya çerçevesine koymak bloğun her iki taraftan da gözükmesine yol açar. Bunu daha iyi görmek için eşya çerçevesini çitin veya basamağın üstüne koyabilirsiniz. 3.64 boş şişe alıp tek sıra halinde birer birer bir iksir tezgahına koyarsanız sırasıyla 1. 2. ve 3. siteye tıklayarak hayatta kalma modunda 190 şişe elde edebilirsiniz.
Fakat maalesef oyun 190 şişeyi envanterinize koymanıza izin vermez. Bu yüzden bu sadece eğlencesine bir numara. Ancak eşya
Bu normalde de oluyor mu gerçekten?
yere atarsanız eşya alabilen bir canlı onu alabilir. Minecraft'ın menü ekranında her türlü yazı bulunabilir. Ancak oyunun yapımcısı Notch'tan bahseden Made by Notch, yani Notch tarafından yapıldığı gibi tüm referanslar kaldırılmıştır. Eğer biraz üşüyorsanız bu sizi ısıtacaktır. Bir yatağı bir lava havuzunun içine koyun ve yatın. Hem ısınacaksınız hem de hiç hasar almayacaksınız. Sadece hızlıca dışarı çıktığınızdan emin olun. Bir ata Dinnerbone isim etiketini takarsanız hala ona binebilirsiniz. Bu eğerli domuzlarda da işe yaramaktadır. Galiba tüm bilgiler bitti.
Teşekkürler Ardi. Güzel video abi. Aktı geçti, hissetmedim bile 10 dakikayı yani.